Hemen hemen her gün çarşıdayız. Hele hele bu maviler var ya, mavi minibüsler. Yaşları gördüğü zaman sanki dünyada en büyük düşmanları olur. 5 metre ileride eğer bir genç varsa genci alıyor, seni bırakıyor, hele bir camda bir el kol hareketi de yapıyor. Biz kaç sefer binmişiz, o da mecburi yani durarak binmişiz. Ya kardeşim niye bizi almıyorsunuz? Ya siz de yaşlanacaksınız, babanız da yaşlıdır. Yani bir türlü vicdana gelmiyorlar, merhamet etmiyorlar, vicdana etmiyorlar. Biz bunu rica ediyoruz. Yetkili kimse bunun üzerinde dursun. Bu Alaköy'den gelen otobüsler halk şeyini almıyor. Yaşları da almıyor, diğerlerini de almıyor.
Halk otobüslerinden bahsediyorsunuz.
Halk otobüsünden bahsediyorum şu anda.
Evet.
Mavi bitti, halktan bahsediyorum.
Evet.
Halk otobüsü de ekseri Alaköy. Geldiği zaman hiç kimseyi almıyor.
Boş mu geçiyor?
Boş geçiyor. Bomboş geçiyor dediğimiz zaman istediğin yere git diyor. Başı boştular bunlar. Hatta birkaç sefer bayanlara bağırıp çağırmışlar, kavga yapmışlar. Ya neredeyse arabanın içinde bayanın boğazına çökecek.
Şoförler.
Niye ki yaşlıdır? Niye sen para vermişsin? Bedavacılar geldi. Ya bedavaysa devlet bizi götürüp getiriyor. Bu hakkı devlet bize vermiş. Değil mi? Yani merhamet, vicdan bizim bu Van'da kalmamış. Van'ın sahibi de yoktur. Van şu anda sahipsizdir. Hiçbir kimse el atmıyor. Ya bu yaşlıdır, bu kördür, bu topaldır, bu sakattır. Sahipsiz bir memlekettir. Başı boştur. Kimi, onu da ben daha demiyorum, utanıyorum söylemesine. İsteyen adam gidip de istediği yerde yer buluyor. Bizim gibi bu halklar da burada perişan, rezil oluyor. Yaşlılar perişan olmuş burada. Emekliler, yaşlılar hepsi perişandır. Mavilerden şikayetçi, şikayetçi, şikayetçi. Hak değil bu. Biz bunu hak etmemişiz.
Tamam, teşekkürler.
Almadı bizi.
Sabah dört tane araba geçti ama.
Geldi ve almadı.
Hangileri?
Şeyler yeşil, yeşil. Yeşiller almıyor.
Küçükler, minibüsler.
He, Evet.
Peki büyük şehir
Büyük alıyor. Allah için denk gelse adamlar alıyor.
Peki yeterince otobüs var mı sizce? Yoksa az mı geliyorlar?
Ya otobüs çoktur. Dört tane araba geldi, o küçükler boş almadı. Geldi benim yanımda durdu, almadı.
Çok memnun. Çok. Yalnız bu mavi minibüsler var. O yaşlılara sakınca çıkartıyor.
Almıyorlar mı?
Evvela onlar yaşları almıyorlar.